Evet arkadaşlar, herkese selam. Yöshanem'e hoş geldiniz. Şimdi bugün Ankara Üniversitesi'nin tercih bilgilerini inceleyeceğiz. Yine öncesinde Ankara Üniversitesi ile ilgili genel bilgilere bir bakalım. Şehre bir bakalım arkadaşlar. Yine önemli bilgiler paylaşacağız. Hemen şunu söyleyeyim. Buradaki bakın bilgiler geçen Uşak Üniversitesi'ne yanlış olmasın anlatırken bunların işte öğrenim deneyiminin tatminkarlığı ne demek? Bunların hepsini tek tek açıklamıştım. Bu videoda ve bundan sonraki videolarda tek tek açıklamayacağım bunları. Bunların hangi manaya geldiğini, yani neyi ifade ettiğini açıklama kısmına koyacağız arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Ama şunu konuşalım, değerleri konuşalım. Ankara Üniversitesi tabii Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birisi. Bakın, öğrenim deneyiminin tatminkarlığı 79 ve 13. sırada. Çok çok güzel. Ne demiştik? 126 tane devlet üniversitesi arasında yapılmış araştırmaların sonucu. Yerleşke ve yaşamın doyuruculuğu 69 zaten Ankara'da. Hemen bununla ilgili şunu söyleyelim. Arkadaşlar, Ankara şimdi yurt dışından gelecek olan bilmeyen arkadaşlarımız için Türkiye'nin orta bölgesinde ve çok büyük bir avantajı var. Şöyle çok büyük bir avantajı var. Hızlı tren avantajı var. Hızlı tren geçiyor. Hızlı tren geçtiği için Türkiye'deki birçok şehre, hızlı trenin geçtiği birçok şehre çok rahat bir şekilde ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Bu da niçin önemli? Gezmek istediğiniz zaman Türkiye'yi çok rahat imkana sahipsiniz. Akademik destek ve ilgi 72 ve 30. sırada, gayet güzel. Kurum yönetim ve işleyişinden memnuniyet 58-41. Genelde bu üniversitelerde çok iyi olmaz arkadaşlar ama Ankara Üniversitesi'nde yine iyi, 58'e 41. Yani öğrenci işleri falan filan demiştim Uşak Üniversitesi'ni anlatırken. Öğrenme imkan ve kaynaklarının zenginliği, işte Ankara Üniversitesi'ne Ankara Üniversitesi yapan, zirveye çıkaran burası 89 puan almış. 100 üzerinden 6. sırada arkadaşlar. Çok çok iyi. Kişisel gelişim ve kariyer desteği, işte burada bakın üniversitenin öğrencilere bu konuda nasıl bir destek sağladığını görüyorsunuz. 77 puan almış 12. sırada. Bu da harikulade. Bakın üniversite genel memnuniyeti 600 üzerinden 444, çok iyi. Sırası da 126 üniversite üzerinden baktığımızda 22. sırada arkadaşlar. Ya şimdi şunu diyebilirsiniz. Ya hocam, Ankara Üniversitesi nasıl 22. sırada? İşte ilk 2-3 üniversiteden biri değil mi? Şimdi siz bunu genelde şöyle düşünüyorsunuz. Eğitim odaklı düşünüyorsunuz. Akademik olarak düşünüyorsunuz. Ama burada bütün her şey buna dahil, bu araştırmaya dahil. İşte tekrar edeyim, hani kafanızda böyle bir soru işareti oluşmasın. Ankara Üniversitesi'nin atıyorum kampüsleri, işte üniversitenin çevresi, işte sosyal imkanlar, bunların hepsi dahil. Hani bu mantıkla lütfen bu bilgileri değerlendirin. 22. sırada gayet mükemmel bir üniversite. Zaten köklü olan üniversitelerimizden bir tanesi. Şimdi şeye geçelim arkadaşlar. Tercih bilgilerine geçelim. Şöyle açalım hemen.
Evet, ekranım gelmiştir diye düşünüyorum. Şimdi ana sayfamıza yine girdik. Nereye girdik? Yoshanem.com'a girdik. Buradan tercih tarihlerini tıklıyoruz. Tercih tarihlerini tıkladığımızda bakın buradan yine birinci tercih bitiş tarihine göre şöyle sıralayalım. Sıralı sıralı bir şekilde önümüze gelsin. Baktığımız zaman arkadaşlar nerede Ankara Üniversitesi? Ankara Üniversitesi burada. 6. ayın 20'sinde ne oluyormuş? Bunun tercihi bitiyormuş arkadaşlar. 6. ayın 11'inde, yani yaklaşık 3 gün önce başladı tercihler. 6. ayın 20'sinde de tercihler bitiyor. Ankara Üniversitesi'ne giriş yapalım. Önemli bilgiler var. Dikkat etmemiz gereken bilgiler var arkadaşlar. Bakın diyor ki başvuru başlangıç tarihi 11 Haziran, az önce söylemiştik. Bu arada 2026 kurs kayıtlarımız devam ediyor. Onu da hazır burada çıkmışken söyleyelim. Devam edelim şimdi. Arkadaşlar 11 Haziran'da başladı dedik. 20 Haziran'da son. Kulağınıza küpe olsun. Hiçbir üniversitenin başvurusunu son güne bırakmamaya çalışın arkadaşlar. Bırakmayın. Çünkü sistemde kilitlenme olabiliyor, yoğunluk olabiliyor, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Sonuçlar ve kesin kayıt tarihi, bunlar henüz belli değil. Yayınlanacak. Yayınlandığında biz zaten buradan güncelleyeceğiz arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Kabul edilen sınavlar ve diplomalar, bunlardan bahsedelim. Biraz daha detaylı burada arkadaşlar. Yani şöyle detaylı. Mesela TR/YÖS sınavı diyor ama bir de burada demiş ki TR/YÖS sınavından da en az 200 puan alan öğrenci başvurabilir demiş. Almanya Abitur sınavından en az 4 puan alan öğrenciler başvurabilir demiş. İşte IB'den en az 30 puan alan öğrenciler başvura demiş. A-Level'dan yani hepsini okumayayım. Sadece ismini söyleyeyim. İşte A-Level var. Azerbaycan'da yapılan sınav var. İşte 700 üzerinden 400 puan almış olmak gerekir diyor. İşte Afrika'da yapılan sınav var. Bunu belirtmiş. SAT sınavı, SAT sınavından bakın 110 1100, düzeltiyorum, 1100 toplam puan ve en az 650 matematik puanı alınması gerekir diyor arkadaşlar. 2023 Haziran ve 2025 Haziran ayları arasındaki sınav sonuçları ile başvuru kabul edilecektir demiş. Buna da dikkat edelim. Öğrenim ücretleri henüz belli değil arkadaşlar. Çünkü Cumhurbaşkanlığı kararından sonra yayınlanacak. Karar da henüz çıkmadığı için öğrenim ücretleri belli değil. Bunu da yine söyleyelim. O belli olduğunda buradan güncelleyeceğiz. Hemen bir parantez açalım. Videoyu beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Hangi üniversiteleri önce istiyorsunuz bilgilerini, bunları paylaşabilirsiniz. Yine aynı şekilde mesela şunu yapabilirsiniz. Atıyorum Ankara'da oturuyorsunuzdur. Ankara ile ilgili bilgileri paylaşabilirsiniz yorum kısmına. Hani isteyen arkadaşlarımız için bir referans olur. Bilgilerinizi, düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz arkadaşlar.
Önemli notlar, bakın burada önemli bilgiler var. Şimdi diyor ki birinci maddede her şeyden Ankara Üniversitesi sorumludur diyor ve ben kontenjanları doldurmak zorunda değilim diyor. Bu önemli, enteresan bir ayrıntı. Yani ben o kontenjan atıyorum 20 tane kontenjan açtım. X bölümünden bunu doldurmak zorunda değilim. Eğer yetersiz puan varsa, yeterli puanda öğrenci başvurmuyorsa öğrenciyi almam diyor. Bu aslında üniversite için çok güzel. Şöyle güzel. Üniversite eğitim seviyesini ne yapmış oluyor? Böylelikle düşürmemiş oluyor, korumuş oluyor. Değerlendirmede kullanılacak sınav sonuçlarından yalnız bir tanesi. Yani bir sınavla başvuru yapacaksınız. Birden fazla başvuru yaparsanız eğer değerlendirmeye alınmayacaktır diyor. Yine ülke kontenjanı uyguluyor. %10 ülke kontenjanı uygulanmakta. Bilgilerinizi girerken lütfen dikkat edin. Bunu da ekstradan burada belirtmiş. Lütfen yani bütün bilgilerinizi birkaç kere kontrol edin arkadaşlar. En son onaylamadan önce. Çünkü buraya kadar geldiniz, bir emek harcadınız, bir puan aldınız. En son bu aşamada lütfen hata yapmayın. Başvuran adaylardan herhangi bir başvuru ücreti alınmamaktadır. Bu da Ankara Üniversitesi'nin olumlu yönlerinden birisi. Çünkü bazı üniversiteler fiyat alıyorlar, ücret alıyorlar başvuru esnasında. Hatta bazıları bayağı bir yüksek ücret talep etmekte arkadaşlar. Bakın hangi TR/YÖS sınavları? Uşak Üniversitesi'nde de aynı şekildedir. Çünkü mantık şu: girdiğiniz sınav 2 yıl geçerli. 2023 TR/YÖS 2, 2024 TR/YÖS 1 ve 2, 2025 TR/YÖS 1 sınavlarıyla başvurabilirsiniz arkadaşlar. Yine burada şunu söylemiş, bütün evraklar onaylı olacak. Yani bir resmi evrak ise onaysız herhangi bir şekilde kabul etmem diyor arkadaşlar. Almanya özelinde ayrıntı bir bilgi vermiş. Şimdi yukarıda da söylemiştik, Abitur diploması geçerlidir demiştik. Ama Almanya lise diploması ile başvuracak adayların Türkiye'deki teknik meslek lisesine denk olan Fachabiturierte diplomasıyla başvuramazsın diyor. Yani bu Almanya'daki teknik lisenin diploması, bununla başvuru yapamazsın diyor. Abitur diplomasıyla başvuru yapacaksın diyor arkadaşlar. Yine burada online başvuru sayfasına ulaşabilirsiniz. Tıkladığınız zaman online başvuru sayfasına gideceksiniz arkadaşlar. Buradan başvurunuzu tamamlayacaksınız. Duyurular için bakın burada duyuru linkini de koyduk. Üniversitenin yapmış olduğu. Buradan tıkladığınızda duyurular kısmına gidebilirsiniz. Yine tercih dönemiyle alakalı Ankara Üniversitesi veya başka üniversitelerle alakalı tercih döneminde destek hizmeti almak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. YöShanem WhatsApp numarasına yazabilirsiniz. Zaten sitemizde de gördüğünüz gibi burada WhatsApp ikonu mevcut, sembolü mevcut. Buradan iletişime geçebilirsiniz. Hepinize güzel bir tercih dönemi diliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.